Herkese günaydın arkadaşlar. Dışarıdan yine bir açılış yapayım istedim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz, şükürler olsun. Saat dokuz buçuk. Bir yere gideceğim zaman, biri geleceği zaman hayatta uyumam. Şimdi gideceğim, kuaförde ufak bir işim var. Size bugün demiştim kahve günümüz var. Ondan sonra bir iki yere uğrayacağım. Şoka da uğrarım. Bugün şokun aktüel günü. Sonra eve geleceğim. Ispanağımı bile erkenden kestim, suya bıraktım. Kızımı gönderdikten sonra yatmadım zaten. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Böyle güne başladık bakalım. Artık neler olur, bizi neler bekliyor hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. İşlerimi ayarladım. Bilekliğimi de tadilata verdim arkadaşlar. Çok bayağı bir o akşam denememişim böyle elimde. Bayağı böyle bileğimin aşağısına doğru sarkınca o şekilde sevmedim. Şimdi aldığımız arkadaşa onu da verdim. Şoka gidiyorum. Bakalım şokta neler var. Hiç de bilmiyorum inanın ne gelecekti falan. Bazen bakıyorum böyle önden ama bugün hiç bakmadım. Oraya da bakalım sizlerle birlikte. Ondan sonra eve gidelim. Öğlen eşim de gelecekmiş. O yüzden kahvaltı yapmayacağım, onu bekleyeceğim. Beraber bir şeyler yeriz artık. Geldim bakalım. Hemen yan tarafında bin falan da var. Burası iyi oluyor. Geldiğim zamanlar böyle bakıyorum en azından. Şimdi bakalım. Yeni bir şey gelmiyor. Ben mi göremiyorum bilmiyorum da şöyle kahve fincanları var Kütahya porselenin. kırk lira. Böyle servis tabakları da gelmiş gene aynı Kütahya porselenin. sekiz lira. Şöyle lavın bardakları gelmiş üçlü on iki lira. Güzel ama fazla büyük. Böyle kaseler falan var. Şöyle fırın tepsisi gelmiş. Bu da yirmi üç lira. Başka düzenleyiciler falan var mıydı? Bilmiyorum. Geçen hafta vardı herhalde. Ama bunlar da güzelmiş. Şuraları. Ama açamıyorum. Bunlar da güzelmiş. Küçükler dört lira. Büyük olanlar altı liraymış. Şöyle var bakın. Şu şekilde olanlar var. Patates soğan için onlar on beş lira. Burada bir tane dört litrelik var. Bu da sekiz liraymış. Güzelmiş bunlar. Şu kek fanusuna bakacağım, kırmızı olana. Ne kadar? on lira onlar. Elektrik süpürgesi. Şöyle heybeli çay bardakları var. on altı doksan beşmiş bunlar da. Bunlar da çok güzel aslında. Çay bardağım çok olmasa bunlar çok hoşuma gidiyor. Şu var. yirmi lira. Normal kaseler. Şunlar benim aldıklarım zaten. Bunu şöyle alalım.
Burada da var Lav'ın bardakları. Bunlar daha uzun. dokuz liraymış onlar da. Bir de şu benim kaselerden var. Demet'in bana getirdiği. Ama fiyatını göremiyorum. Şunlar da güzelmiş. Bunlar da güzel aslında kremalı patates falan yapmak için. on yedi liraymış. Başka diğerleri zaten geçen haftadan şunlar falan. O yüzden ben bunu alıyorum. Böyle bir şey lazımdı bana. Elif de almıştı bunun bir ara aynısını. Hatta o bana demişti sana da alayım diye, ben gerek yok dedim. Bulmuşken bir tane alayım, on lira. Bir gün bu cüzdanı bırakacağım bir yerde de. Bakayım nerede. Şimdi bunu alayım. Şöyle de bir bakayım. Kahvaltılık eksiğim yok ama eşimle ne yaparız ne yeriz. Şöyle bir dolanayım. Şuralara da bakayım. Ondan sonra eve gideyim. Eve şimdi geldim arkadaşlar. Hemen elimi yüzümü yıkadım. Bu fanusu zaten size orada göstermiştim. on liraydı. Bana böyle lazımdı. Bir tek Tupper'ın fanusu var bende. Önceden böyle kapaklı vardı ama maalesef kırıldı. E, şoka girmişken böyle Mintax'ın süngerini aldım. Seviyorum oranın süngerini. Şöyle eşim kahvaltıya gelecek diye dört tane de simit aldım. Tabii ki de dört tane bize şu an için fazla ama bilmiyorum, aldığım zaman eşim de aynı. Genelde simitleri dörder tane alıyoruz. Böyle akşam falan da yiyoruz. Bir de sizlere bir şey göstereceğim şimdi. Ispanağımı burada suya bırakmıştım. Gitmeden güzel kesmiştim. Kıyma da çıkardım. Yumurtalı mı yapayım, yemeğini mi yapayım kararsız kaldım. Eşim bir gelsin, iyice onu yıkadıktan sonra eşime soracağım. Şimdi burada size bir şey göstereceğim. Kitabım dün gece bitti arkadaşlar. Dün gündüz okuyamadım. Ama size abartmıyorum, yemin ediyorum sonunu ağlaya ağlaya okudum. Sanırım son yirmi sayfasıydı, böyle ağlamaya bir başladı. O kadar güzel bir kitap, o kadar ders çıkarılması gereken güzel konulara değinmiş ki. Yani böyle aranızda şimdi merak edip okumak isteyen arkadaşlar olacağı için içeriğini söyleyemiyorum. Ben okuduktan sonra tavsiye bekleyen arkadaşlar vardı. Muhakkak Yeşim abla okuyunca güzelse bize söyle demişlerdi. Harika, iyi ki okumuşum. Kitap okumak çok ayrı bir şey ya. Şimdi sırada aldığım o Sabahattin Ali'nin kitabını okuyacağım. O küçücük bir kitap zaten. Daha sonra Saraf'a gideceğim. E, kitap araştıracağım. Bakalım güzel kitap bulursam. Arkadaşım gerçi bana hangi kitaptı şimdi unuttum da. Bir kitap var. E, onu verecek. Büyük bir ihtimalle Sabahattin Ali'den sonra da ona başlayacağım. Gerçekten vaktiniz varsa kitap okuyun arkadaşlar. Kitap okumak çok güzel bir şey. Ama bu kitabı şiddetle tavsiye ediyorum. Ben çok beğendim. Şimdi hemen kabımı yıkayayım. Şöyle buraları toparlayayım. Saat on buçuk. Ispanağı bir iki kere daha yıkadıktan sonra şöyle bir evi süpüreceğim. Ondan sonra zaten inşallah kahvaltı hazırlığıyla karşınızda olurum arkadaşlar.
Fanusu falan yıkadım. Ispanaklarımı iki üç sudan daha geçirdim. Şimdi tekrar suya koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saat on bire beş var. Güneşliğimi falan da çekmedim. Bayağı bir güneş geliyor. Barış saat on iki buçuk gibi gelecek. O gelmeden önce ben hızlı bir şekilde evi süpüreceğim. Çünkü arkadaşlarla saat ikide orada evinde buluşacağız. O zamana kadar bari dedim evimi süpüreyim. Şöyle koltuk örtülerimi falan da düzelteceğim. O zaman ne diyoruz? Bana kolay gelsin. Şu an herkesin ya kahvaltı saatidir ya da benim gibi işi olanların aceleyle böyle ev süpürme saatidir. Herkese kolay gelsin. Evet arkadaşlar, eşimle güzel kahvaltımızı yaptık. Zaten gördüğünüz hızlı bir şekilde hazırladım. Eşimi gönderdim. Ispanağı birkaç su daha yıkadım. Şimdi tekrar süzgece aldım. Gelince birkaç kere daha yıkayacağım. Saat şu an ikiye yirmi beş var. ikide orada evinde olacağız. Öyle sözleştik arkadaşlarla. Birazdan çıkacağım. Eve geleceğim. Yaren'i alacağım. Tekrar gideceğim. Çünkü resim çektirmemiz lazım. Askeri kimliklerimizin değişmesi gerekiyor. O yüzden ikimizin de resimleri eski. En son Batman'da çektirmiştik. Zaten pasaportlar için de lazımdı. Eşim pasaportları da yenileyecek. Süreleri doldu.
O yüzden eve geleceğim. Tekrar Yaren'i alıp gideceğim. Geleceğim, ıspanağı pişireceğim. Bir koşturmayla geçecek. Oradan artık dörde doğru müsaade isterim. Çok geç saate kalmam. Hava da Allah'tan çok güzel. Sabah soğuktu ama şimdi öğlen güneşi vuracağı için eminim sıcaktır. Bir on dakikaya kadar çıkarım. Orada büyük bir ihtimalle çekmem. Genelde kahve günlerinde çekemiyorum arkadaşlar. Ben on dakika bir dinleneyim. Ondan sonra inşallah görüşürüz. Çıktım bakalım. Böyle yavaş yavaş gidiyorum. Hava çok güzel. Güzel havanın da tadını çıkaralım. Gidelim bakalım. Eve geldim arkadaşlar. Çok güzel, sohbetli bir gün geçirdik. Kahvelerimizi içtik, çaylarımızı içtik. Orada evinde kapıda oturduk. Hava çok güzeldi. Resmi de çektirdik. Resim işini de hallettim. Künyem yapılmamış, onu yarın alacağım. Oraya da uğradım bu esnada. Soğanla kıymayı güzel kavuruyorum. Birazcık biber salçası, birazcık domates salçası. Ispanağa çok koymuyorum ben salça. Ispanağın bence olmazsa olmazı karabiber. Karabiber de ekleyeceğim. Çok azıcık su koyacağım. İndirmeye yakında birazcık pirinç. Yemeğim hazır olacak. Vallahi saat beş oldu. Ben anca mutfağa girdim. Bunu gitmeden yapsam daha iyi olacaktı ama yetiştiremedim. O zaman hızlı bir şekilde yemeğimi yapmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, ıspanağım gördüğünüz gibi pişti. Hemen sıcağıyla soğumasını, ılımasını bekleyemedim. Üzerine biraz sarımsaklı yoğurt döktüm. Böyle pul biber gezdirdim. Birazı da tencerede. Dünden böyle sarmalarım kalmıştı. Turşu çıkardım. Salatada yaptım. Şimdi mis gibi ağız tadıyla inşallah bir akşam yemeği yiyeceğiz. Tekrar yoğurt da getirdim içeri ilave olarak. Ispanağı çok seviyoruz gerçekten. Böyle arada yapıyorum. Çok sık da yapmıyorum. Bugün yumurtalı veya yoğurtlu arasında kalmıştım. Ama gördüğünüz gibi yoğurtlu yaptım. Şimdi bunları içeri getiriyorum. Bu akşam başka bir şey yapmadım. Çorba falan ilave etmedim. Dediğim gibi salata, turşu yeterli arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Rabbim olmayanlara versin. Bu arada indirmeye yakında her zamanki gibi pirinç de ekledim az bir şey. Genelde bulgur da ekliyorlar ama ben hiç bulgurlu yapmadım arkadaşlar. O zaman bize afiyet olsun. Şu an akşam sofrasında olan herkese de afiyet şifa olsun. Rabbim olmayanlara versin inşallah. Yemeğimizi yedik, buraları toparladım. Geldim arkadaşlar. Ispanak gerçekten özlediğim kadar yedim. İki tabak yedim. Harika olmuştu. Bazen ıspanağın böyle kendine has bir burukluğu oluyor. O zaman sevmiyorum ama bu ıspanak çok güzeldi. Şimdi eşimle kendime kahve yapacağım ama ondan önce ne yapacağız? Bugün böyle YouTube'da gezinirken çok güzel bir tarif çıktı karşıma. Aslında klasik bir poğaça tarifi fakat şekli çok hoşuma gitti. Şimdi sizlerle birlikte çayın yanına peynirli güzel bir poğaça yapacağız arkadaşlar. Burada yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağımız var. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Bir su bardağı yoğurt var. Yoğurdun böyle özellikle sulu tarafından koydum.
Valla Emine Hanım'da gördüm ben bu tarifi. Çok beğendim. İnanın sayfasının adını unuttum. Böyle baklavaları falan çok meşhur. Çok da severek takip ediyorum. Aklıma gelirse birazdan söyleyeceğim. İki yumurta var. Yumurtanın sarısını buraya ayırdım. Burada iki akla bir yumurta var yani. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz var. Şöyle duruyor üstü için. Kabartma tozu alabildiğine un var. Malzemelerimiz bu kadar. yüz yirmi beş gram tereyağı, iki yumurta, sıvı yağ koymadım zannettim. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir tatlı kaşığı tuz, dört beş malzemeyle harika bir poğaça yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunu güzel bir şekilde yoğuralım. İsterseniz buna bir yemek kaşığı sirke de koyabilirsiniz. Ben koymadım. Aslında şöyle birazcık sirke damlatabilirim. Birazdan. Bir saniye. Çok azıcık da sirke damlatayım ben buna. Ay bunlar ekşisi. Az daha nar ekşisi dökecektim. Tövbe yarabbim. Ben şöyle çok az döktüm. İsterseniz siz fazlalaştırabilirsiniz. Sirke de biliyorsunuz kıyır kıyır yapıyor poğaçaları. Güzel oluyor. Dediğim gibi katmayabilirsiniz. Katarsanız da güzel olur arkadaşlar. Şimdi unumuzu ekleyelim. Unu kontrollü ekleyeceğiz. Unda ölçü veremiyorum. Yumurtanın büyüklüğüne göre değişiyor biliyorsunuz. Şöyle kabartma tozumuzu bu esnada ekledik. Şimdi güzelce yoğuruyoruz. Şekli güzel, kendisi bayatlamayan bir poğaça olacak. Arkadaşlar peynirli yapacaktım ama iki kaşığı da buraya koymuşum. Biraz böyle zeytinli de yapacağım çünkü Yaren de ben de zeytinli de seviyoruz. Şöyle ufak bir parça alıyorum. Boğazım acıdı birden nedense. Şöyle elimle açıyorum. Bir tane peynirli göstereyim size. Şimdi şu alttan böyle bu kadar kapatıyorum arkadaşlar. Sıkı bir şekilde görüyorsunuz. Sonra şu kalanı alıyorum. Burayla böyle birleştiriyorum.
Şeklimiz bu. Elimle de şöyle düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi muska böreği yapıyorum ya, onun poğaçası. Daha küçük, daha büyük de yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Bayağı da bol çıkacak. Ben söylediğim gibi karşı komşuma da getiririm birazdan. Bir de dedim hep tatlı yapıyorum. Bugün de tuzlu yapayım. Bunu görünce de gerçekten yapmadan olmazdı. Çok beğendim. Şu şekilde kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi bunu böyle alıyoruz. İyice kapatıyoruz şuraları. Daha sonra da bastırıyoruz arkadaşlar. Sonra da çeviriyoruz. Basit, görünüşü de tadı da harika bir lezzet olacak. Allah izin verirse. Şeklimiz bu arkadaşlar. Şimdi yumurta sarısı süreceğiz. Çok azıcık böyle zeytinyağı damlattım ben. Genelde damlatıyorum böyle. Şöyle her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Şimdi çatalla bir şöyle bir böyle şekiller vereceğiz. Çörek otu da dökebilirsiniz. Ben şöyle mavi haşhaştan dökeceğim çok azıcık.
Poğaçalarımız hazır. Şimdi fırına gidiyorlar. yüz seksen derecede nar gibi kızarana kadar pişecek arkadaşlar. Ben burada kalan ikinci tepsiyi de yapacağım. Ondan sonra pişince sizlere göstereceğim. Şimdi ikinci tepsimi de hazırladım. Birinci tepsi daha çıkmadı zaten fırından. Bunu göstermek istiyorum size. Bugün çarşıya çıktığımda resimden sonra Saat Kulesi'nin orada böyle kiloyla bakliyat satan yerler var arkadaşlar. İlk geldiğim zaman oradan almıştım böyle yeşil mercimek. Güzel oluyor. Bir kilo kadar aldım. Altı buçuk liraydı kilosu. Bir iki kere yıkadım. Güzel suya bıraktım. Yarın Allah kısmet ederse mercimek çorbası yapacağım. Kalanı da buzdolabı poşetlerine koyup buzluğa atacağım. Karnabahar yemeğinde de çorbada da çok güzel oluyor. Hem de elime gelmiş oluyor. Pratik oluyor. Bunu da böyle sizlere göstereyim istedim. Bu böyle sabaha kadar üzerini kapatacağım. Suda kalacak. İkinci tepsim de bu şekilde çıktı. Bayağı bir bereketli. Söylemiştim size zaten çok çıkıyor. Onun henüz yumurta sarısını sürmedim. Fırındaki çıksın. Ondan sonra bunun yumurta sarısını süreceğim. Çay suyu da koyacağım ama ondan önce bir kahve yapacağım. Köpüklü kahvelerimiz hazır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Poğaçam pişmeden biz kahve faslına geçtik. Çay suyum da daha kaynamadı zaten. Şimdi bunları içeri getireyim. Güzel kahvemizi içelim. Poğaçalar piştikten sonra da inşallah sizlerle paylaşacağım. Vallahi mis gibi bu yorgunluğun üzerine iyi gider diye düşündüm. O zaman bize afiyet olsun. Ve poğaçalarım şimdi fırından çıktı. Harika oldular arkadaşlar. İkinci tepsiyi de attım. Kahvemizi içtik. Şimdi çayımızı da demledim. Çay oturunca inşallah poğaçalardan birer tane yiyeceğiz. Test edeceğiz. Ona göre size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, ikinci tepsimde gördüğünüz gibi harika bir şekilde pişti. Şimdi fırından çıkardım. Böyle sunum tahtasına aldım. Vallahi bir tanesini dayanamadım. Tadına demin baktım. Şimdi bunu sizlerle birlikte bölelim. Bayağı bir sıcak.
Gördüğünüz gibi peynirim de birazcık böyle eriyen peynirdi. Ezine peyniriydi. Harika oldu. Tadı çok güzel. Her poğaça gibi bu da sıcakken tüketilirse daha güzel oluyor arkadaşlar. O zaman şimdi biz çay faslına geçeceğiz. Bir tabakta komşuma vereceğim. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin diyorum. Hem basit hem de kolay bir tarif. Saat on bire geliyor. Ben anca oturdum arkadaşlar. İnanın mutfağı da toparlamadım. Poğaçayı yedi buçuğa doğru yapınca tabii ki işler biraz gecikti ama olsun, kıyır kıyır güzel bir poğaça oldu. Çay faslı falan da bitti. Bugün de böyle olsun, ne yapalım. Arada böyle geç saate kalıyorum. Sağlık olsun. Böyle bu manzara eşliğinde bugün kapanış yapmak istedim sizlere. Yarın Regaib Kandili, şimdiden herkese hayırlı kandiller diliyorum. Rabbim tekrarına erdirsin, tüm ibadetlerimizi, tüm dualarımızı kabul etsin. Dualarda buluşmak ümidiyle arkadaşlar. Kısacık şunu da söylemek istiyorum. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki tarihine kara leke olarak geçen Ermenilerin Hocalı katliamını unutmadık. Azerbaycanlı kardeşlerimizin acısını paylaşıyoruz. Hocalı katliamı şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. İki devlet, tek millet Azerbaycanlı kardeşlerimize de buradan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Onlar da sağ olsunlar, bizlerden hiçbir zaman desteklerini esirgemiyorlar. Bir günün daha sonuna geldik sizlerle birlikte. Bu arada Hatice abladan da güzel haber geldi. Çok şükür sonuçları iyi çıkmış. Rabbim tüm böyle müjdeli haber bekleyenlere inşallah mübarek günlerin yüzü suyu hürmetine şifalar versin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. İyi geceler diliyorum.